Hitler'i öldürdükleri de yalan. Yani İngilizlerin devletinin çünkü sıkı adamı, yaktı, yandı mandı falan diyor ama yani bak yani o ceset benzemiyor Hitler'e. E, fakat tabii yakmaları zaten çok korkunç. Öldürmeleri korkunç. En fazla yargılamaları gerekir. Yani intihar etti falan hepsinin yalan olması ciddi ihtimal dahilinde. Ama bunlar bazen kendi adamlarına da çok acımasız davranıyorlar. Evet. Kendi ajanlarını sonunda hep bitirirler. Ajanlar hep ruh hastası oluyor, akıl hastası oluyor. Ve manyak, dinsiz, münafık, dengesiz, akşama kadar şeytanlık peşinde koşan, böyle insanlar arasına serpiştirilmiş şeytanlardır bunlar. Kimi Stalin olarak, kimi Hitler olarak zuhur ediyor, kimi Lenin olarak zuhur ediyor, kimini Basra'ya gönderiyor, kimi Şam'a gönderiyorlar, kimini Türkiye'ye gönderirler, kimini başka yere gönderirler. Bazı ülkelere yüz, bazılarına bin iblislerini gönderiyorlar. Ve Müslümanların başına bela olacak zannediyorlar. Halbuki kader içerisinde oluyor. Kendilerinin gücü sıfırdır. Hiçbir münafık kendi gücüyle hareket edemez. Bütün güç kuvvet Allah'ın elindedir.